Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Roblox'ta MM2 oynayacağız. Brookhaven mı oynayalım, MM2 mi oynayalım? Bunu mu oynayalım, bunu mu? Yoksa bu gerçek ya da bunu oynayalım. Aynen bunu oynayalım. Buradan geçsem bile bir şey olmuyor. Şimdi bir taktik yapmak istiyorum. Kıpırdama. Şimdi bir taktik yapacağım. Ya bura değil ya. Bura başka bir harita arkadaşlar. Başka bir haritaya gideceğim. Bu harita. Kıpırdama. Ah, tamamdır. Uy, zıpladım da vurdum. İnanamıyorum. Bir daha yapacağım. Ki ben de biri başkası. Şunu açayım. Sonra başka bir MM2'ye gireceğim. Şunu da deneyeyim de. Olmadı. Olmadı. Daha kuvvetli atlarken olmadı. Atlamadım ki zaten. Anlamadım ki. İyi atlamadım ya. Az önce atlamışım, bu sefer atlamadım. Bu sefer kampçı olsun arkadaşlar. Ben kampçı yapabiliyorum. Bakalım. Koşalım. Okey. Amacımız yine öyle yapmak. Allah Allah Allah. Abi, abla, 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 abi, abi, abla. Ay abi, abi. Abi. Ya sıkıştırdı beni ya. Arkadaşlar sıkıştırdı beni gördüğünüz gibi. Yine kemçi yapacağız. Kemçi çok kolay. Uzak. Uzak gördünüz mü? Ya biraz şu tableti kayayım. Bak.
Bakın. What the fuck? What the fuck? Kemç. What the fuck yüze amına aldım. Allah. Abi izin verseydin biraz tırmansaydım. Tamam, bu sefer öyle yapmayacağım. Kemç yapacağım hemen. Lan oyun bozuldu. Allah, yapamadım. Yine yapacağım diye vuramadım ya. Ya gerizekalı sinir etti beni ya. Kemç yapıp duruyorum ben. Kemçi öğrenmem lazım. What? Uzak ya. Yine uzak, sinir etti beni. Bir vuramadım ya. Noob gibi. Lan biraz kaydırayım tableti. Tamam. Sonunda be. Allah. Ya uzak ya, sinir. Uzak. Ya çok uzak hem de. Gerçekçi kampçı. Gerçekçi kampçı geliyor. Selamun aleyküm mister. Selamun aleyküm mister. Selamun aleyküm İsrail. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm İsrail. O İsrail, ben Filistin hadi. O İsrail, ben Filistin. Ölürsem Filistin kaybediyor, İsrail kazanıyor. Tamam. İsrail cehennemin dibi bir İsrail'in başkenti, İsrail'in başkenti cehennemin dibi. Bakalım.
Allah, kaç kaç kaç. Ya arkadaşlar ya. Bana ne Filistin, bana ne Filistin. Bir daha, bir daha, bir daha, gerçekçi kalmıştı değil bu. Bu sefer mi Filistin mi İsrail mi arkadaşlar? Bu sefer kazanacağım, göreceksiniz. Tabii ki en iyisi Filistin. Abla, ay abi. Uy. Şimdi zıplama açalım. Kapçı zıplama. Filistin kazandı az önce. Filistin 1-0 önde. Evet, Filistin kazanıyor gördüğünüz gibi. Boşuna uğraşmayacağım. Filistin kazanıyor. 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 Tövbe tövbe. Hoparlör gitti. Senin ben oyun ağzına sıçayım ya. Olmadı. Şuradan tırmanarak yapayım. Uy. Uy. İzlediğiniz için teşekkür. Lan daha öbür MM2 oynayamadık. Tövbe bismillah. Ciniyet gizemi. Gireyim mi arkadaşlar? Ciniyet gizemi. Gireyim mi? Bazen videolar çok uzun sürüyor. Öbür videomda masum oldum demiştim, ne güzel. Şey olmuştu. Video kapanmıştı. Nasıl kapandığını bilmiyorum. Galiba çok sürmüş. Bu sefer yine kapanacak gibi geliyor bana. Çok sürüyor. Benim video çekmem, konuşmam biraz işte bozuyor lafın gelişi. Neyse. Bu arada okuldan geldim de bir yere gitmiştim de o yüzden video atamadım. Yoksa atardım ben.
Hem de hemen. Gördüğünüz gibi karakterimi değiştirdim. Böyle yaptım. Ben öbür gün katil. Bu sefer katil olacağımı düşünüyorum. Lol. Bu da bu kazanmış, tamam. Videonun devamı da gelebilir şu an. Çünkü abimin tabletinin şarjı var. Videonun eğer video kapanırsam devamı gelecek. İki tane yan yana gelecek. Bunu seçeceğim. Aram sam sam aram sam sam baksam a aram sam sam aram. Ay. Tövbe tövbe. Yüzüm gözüktü az önce. Az önce yüzüm gözüktü, gördünüz mü? İnşallah görmemişsinizdir. Gözükse de bir şey olmaz ki. Ha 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 ha, masum. Kafalarımızdan gelen beyni böyle derlermiş. Allah. Çocuk katil. Kesin. Durun şuradan atlayalım da. Allah. Şu katil olabilir. Sesi açalım ya. Korkak mıyız? <gasps> Zıplıyor bu. Ne yapacağız? Uy, kaçın kaçın. Kaçın. Şuradan kenardan gideceğim. Kenardan gideceğim. Şerif öldü. Camper. Kesin camper. Allah. Abla. Abla bırak beni abla. Abla bırak. Abla üstte biri var. Abla. Beni bırak abla. Aa, camper yapıyormuş. Atamaz ki oradan. Camper. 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 Aha, ben alacağım sizi. Gelsin de. Oradan geleceğini biliyorum. Pusuyor mu? Gel lan korkak. Vuramadım ya.
Uy. Vurdum arkadaşlar sonunda. Bu arada kaç dakika olmuş? Uy, 12 dakika olmuş. 42 saniye bitiyor. Daha var. Hemen çekelim. Oyun kız oyundan çıkmış. Yo orada. Ha. Tamam, boş boşuna suç açtık. Deniz Marcan uykusal. Bedurum yanda yanda varamum. Hı? Masum mu? Senin ben oyun. Senin ben oyunun ağzına tüküreyim ya. Kim katilse benim katilliğimi çağırdı. Herkes katil. Düşünsenize herkes katil, ben şerif. Herkes katil, ben şerif. Kesin oradaki kız katil. Ben öyle düşünüyorum. Yine bu olamaz ya. Allah. Şerif çıktı orta. Lan git bakan. Bak bakan. Bazen bakonlar iyi. Yine mi bu Abla yanımda bile yoktun. Tövbe tövbe. Abla yanımda yoktun. Keltoş ablamız yanımızda yokken hile açmış. Gördünüz mü, internet bok gibiymiş. Anladınız? İnterneti bok gibiymiş. Neyse arkadaşlar. <clears throat> Devamı şimdi gelecek. Yoksa video kapanacak şimdi. 40 dakika olmuş. Oha. Tamam, hemen kapatıyorum. Devamı geliyor şu an. Hemen 1, 2, 3. Bay bay.